Hepinize Çankaya Belediyesi adına hoş geldiniz diyorum. Bu serginin burada açılabilmesinde çok büyük katkısı olan sevgili rektörüm Cemal Talu'a da ayrıca teşekkür ediyorum. Karakalpaklı kentin Atatürk'ün eliyle nasıl kurulduğunu çok özet, çok güzel biçimde anlatan bir sergi bu. yirmi üç otuz sekiz Ankara'sına bakınca Gazi Mustafa Kemal'in uygarlık özlemini görmemek elde değil. Ve kentimizin o zaman gerçekleştirilmiş olan müdahaleler sonucu ortaya çıkan şekline bakıp imrenmemek de elde değil. Ulu Önder deniz seven birisi. Bu görünüyor fotoğraflara. Benim ilk bakışta gördüğüm şey Selanik ile İstanbul'uyla denizi Ankara'ya taşıyan çok büyük bir müdahalenin, çok büyük bir özlemin ve aşkın kentimize yansıtıldığıdır. Bozkır'ın ortasındaki köyden uygar bir kente dönüşmüş olan bu yapı bugün o suları kapatarak kanalizasyona dönüştürmüş bir kara gömlekliler kenti. Ama karamsarlık saçmayalım. Cumhuriyet'in ve uygarlığın bekçileri de bu topraklarda yetiştiler, bu topraklarda varlar. Onlar var olmaya devam edecekler. O suları dışarı çıkaracağız tekrar. Atamızın sandallarıyla insanların dolaştığı, içinde deniz olan adeta Kayseri'ye de Ankara'ya da deniz getiren bir cumhuriyetin çocukları olarak geleceği kuracağız. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Saygıdeğer konuklar, sizlere kurucularımız Suna, İnan ve İpek Kıraç'ın ve bu projeleri birlikte hayata geçirdiğimiz değerli takım arkadaşlarımın selamlarını, sevgilerini ve saygılarını ileterek başlamak istiyorum. Bu sergi vakfımızın kuruluşlarından biri olan İstanbul Araştırmaları Enstitüsü'nde Cumhuriyetimizin seksen altıncı yılı münasebetiyle arkadaşım, değerli arkadaşım, küratörümüz Ekrem Işın tarafından tasarlanan ve hep birlikte hayata geçirdiğimiz Turan Tanyer Bey'in de danışmanlığında Çok ilginç, çok hoş bir sergiydi. İstanbul'da büyük bir ilgiyle karşılandı. Ve çok hoş bir tesadüf. E, saygıdeğer rektörüm Cemal Hocam e, İstanbul'u bu sergi münasebetiyle ziyaret etti ve e, bu projeyi Ankara'da e, görmek istediğini bizle paylaştı, bunu belirtti. Biz e, büyük bir memnuniyetle dedik ve oturduk. İki ekip halinde çalışarak sergiyi Ankara'ya uyarladık. Bugün burada e, bir bozkır kentinden bir modernleşme sürecini yaşayarak e, Cumhuriyet başkentine dönüşen ve bunun <clears throat> sosyal yaşantısının e, Atatürk ve çevresinde şekillenen e, izlerini de görebileceğiniz, mimari değişimi de görebileceğiniz çok hoş, e, güzel bir sergi tasarlandı. Dilerim keyifle gezersiniz. E, ben Suna ve İlhan Kıraç Vakfı adına hepinize çok teşekkür ediyorum ve bu sergiyi Ankara'ya taşıma onurunu bize verdiğiniz için şükran duygularımızı ifade ediyorum. Çok teşekkürler efendim.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben bu sergiyi sevgili Özalp Bey'in dediği gibi İstanbul'da gördüm. Hayran oldum. Hayran oldum. Müthiş bir sergi. Bu serginin Ankara'ya gelerek Ankaralılar tarafından da e, görülmesini çok istedim. Birikimleri ve yetkinliğiyle bu sergiyi Ankara'ya uyarladılar ve bugün burada Ankaralılarla buluşmasına e, sağladılar. Ben Sayın aramızda bulunan Sayın Genel Müdüre, e, Özalp Birol Bey'e, değerli arkadaşlarına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii bu serginin buraya gelmesinin bir başka kahramanı da sevgili dostum, kardeşim, arkadaşım Bülent Tanık'tır. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi, her güzel işte olduğu gibi Ankara Üniversitesi'nin e, bu kez de yanında oldular. Teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, çok teşekkür ediyorum. Saygılar.